Merhaba arkadaşlar. Bugün bu kendi yaptığım sazı size tanıtacağım. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer sazımı beğendiyseniz like atmadan geçmeyin lütfen. Şimdiden teşekkürler. Bu sazımı ben kendim yaptım. Evde yaptım. Benim atölyem yoktur. Herhangi bir atölyede çalışmışlığım da yoktur. Sadece internette araştırdım. Saz ölçülerini buldum. YouTube'daki videolar seyrettim. Saz yapmayı öğrendim. Yaklaşık 7-8 tane saz yaptım. Cura yaptım. Bunu bir sene falan önce yaptım. Bir sene oldu. Bayağı şey kurudu. Zaten kurudu. Bu oyma saz olduğu için meşe oyma. Ancak meşe ağacı bulabildim. Sert ağaçtı. Bu da bayağı sert. Bunu oydum. Oyması bayağı zor. Kuyuyu iğneyle kazmak gibi bir şey. Elimdeki aletlerim ben ev aletler, her evde olabilen aletler. Keski, matkap, keser, zımpara, testere, rende, o tür şeyler her evde bulunan şeyler. Bahçede boş zamanlarda yaptım. Sazı çok sevdiğim için saz yapmaya karar verdim. Yaptım, uğraştım. Bayağı da zahmetli oluyor. Bunu yapmam 2-3 hafta sürdü. Yapıyorsun ama 2-3 hafta uğraşıyorsun ama çalınca insanın hoşuna gidiyor. Her şeyi unutuyorsun. Özellikle oyması çok zor. Oyarken tekneyi komple her tarafını yarım santimin altına indirmen lazım ama bunu yaparken tekneyi delmeden, kırmadan o kadar da ince uğraşman lazım ki o bir düzene getiresin. Daha sonra kapak takıp, sapını takıp, perde takıp, tel takınca saz oluyor. 2-3 hafta sürüyor ama emek istiyor. Sonunda sesini duyunca unutuyorsunuz. Bu sazın 40'lık tekne, teknesi 40 santimetre, genişlik 24, derinlik 24, sapı 38, toplam tel boyu 68, eşik 10 santim ayarlı. Sazda önemli olan ölçülerin doğru olması lazım. Bu teknenin boyuna göre derinliği şeyi eşit olarak 1.6'dır. Genişliğine göre tekne. 24 tekne 40 denk geliyor. Sapı da aynı. Dengeli olmazsa, sayıları tutmazsa iyi çalmaz. Doğru notayı bulamazsın. Doğru notayı bulmanız için size sazını test edebilirsiniz. Telefonunuza indireceğim bir saz akordu yapından yapabilirsiniz. La akorttayken mi, mi şey derse mi, fa, sol, la, si, do, re, mi şeklinde tüm notalar vur. Her nota doğru çalarsa sazınızın ölçüsü ve notası doğru demektir. Eşik de çok önemli. Tam denk gelmesi lazım. Bu 10 santime denk geliyor. Bu notalar doğru bulduğunuz zaman sazınızın ağacı sertse iyi bir ton elde eder. Kapak da kaliteli bir kapak, yüksek bir ses elde edebilirsiniz. İyi şey, ölçüye denk gelse sazınız o şekilde güzel çalabilirsiniz. Sen de güzel çalıyorsan gayet güzel çalınır. Sap ölçüleri normalde 3 santimdir. Bu 3 santimin altında benim elime daha uygun. 19 perdelidir, kısa sap modelidir.
Teknesi meşe, kapak ladin, sapı gürgen, burguları akaç, burguları Türkiye'den getirdim. Onları ben kendim yapmadım. Ondan sonra sazımız rengi şeydi. Sade bir cila vurmuşum. Vernikti. Polyester falan değil. Sadece vernik. Böyle görüntüsü falan güzel değil ama normal şeydi. Ev yapma ancak bu kadar olur. Süslemeli sadece bu kadar. Ekolojzer takmadım. Diğer sazlarıma ekolojzer de taktım. Ekolojzer gerek yok. Evde çalıyorum, kendim çalıyorum. Zaten sesi yetiyor. 7-8 saat yaptım. Ben satmak için yapmıyorum. Sazı çok sevdiğim için yapıyorum. Evime asıyorum. Hoşuma gidiyor. Kendi yaptığım sazları çalmak başka. Onun için şimdi sazın şeyi önemli, notalar doğru olsa akıcı olması lazım. Böyle içten aşağı şey, elin rahat hareket etmesi lazım. Sazımızı bir de dinleyelim. Bakayım sazını beğenecek misiniz? Tabii sazın sesinden de önemlisi çalan da önemli. Ben o kadar iyi çalamıyorum. Ancak bu kadar çalıyorum. İyi çalarsan ses daha iyi çalabilir ama ben bu sazın sesini iyi olduğuna inanıyorum. Ben beğeniyorum. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Umarım beğenmişsiniz. Sazımı beğendiyseniz beğendi yapmadan geçmeyin. Her şey gönlünüzce olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.